Kıymetli dostlarım cümleten selamünaleyküm. Hepiniz serimizin en efsane bölümü olan 30. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde beklentileri yükseltin. Çünkü ben de gelirleri yükselttim. Sonuna kadar kesintisiz seyredeceğiniz, severek seyredeceğiniz kaliteli bir içerik oluşturmak için gayret gösterdim. Haftalardır emek veriyoruz bu videolar için. Umarım beğenerek seyredersiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Haydi geçtik.
Knightpin'den bir yenilik daha. Yenilenen referans sistemi sayesinde açıklama kısmındaki referans linkinden kayıt olup bana destek olabilir ve aynı zamanda item satışlarınızdan %10 komisyon iadesi alabilirsiniz. İster knightpin.com'dan ister Knightpin Discord botumuzdan en uygun fiyatlarla güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için Knightpin.
Dostlar pazarı bozuyorum. Şu takıyı vermeyi unutmuşum. Z5'e girip geleceğim 2 dakika. Sorry. Dostlar slotumuza geldik. Burada bir tane mage arkadaşımız var. Atak versem partiye alır mısınız dedi. Ben de Boro için alırım dedim. Atağa ihtiyacım vardı çünkü burada. İhtiyaç demeyeyim de daha rahat dönsün diye. Herhangi bir ücret talep etmedim. XP'ni kasacak sadece. Coinleri dropları vereyim dedi. Kabul etmedim. Burada ne coin ne drop atacak. Coin atıyor da çok önemli değil. Şu warrior'umuza bir artı 2 sasını verelim 2 dakika. Sonra hemen pazarımıza geçeceğim. Atağımız varıyor da 2842'den 2908'e çıktı. Çok iyi. 70 atak arttı diyebiliriz. Belt of STR vardı onun yerinde. Sasuke'yi taktık. Atağımız 2600'den 3100'e çıktı. Yani ortalama olarak söyleyeyim 300 damage falan arttı Boro için. Ruby'lerini de aldığım zaman canavar olacak. Farm canavarı. Pazarıma gideyim ben. Hanemize hayırlı olsun. Sağlam bir item aldık. Dostlar şöyle pazarımızı koydum yine. Hepsi satılırsa 12 612M gibi bir para gelecek. Çitinler 1M zannetmiştim ama bunlar 500-600K civarındaymış. Göğüslükler de 2.5M civarındaydı. Piyasa değerinde yükleyelim bakalım. Hayırlı olsun şimdiden. Sabah kalkınca artık bakarız ne oldu ne bitti. Gece 3.30 olmuş. Ben yatar. Görüşürüz. Diğer çarlarda Boro'da XP'sini kassın. Sabah ola hayrola. Dostlar bir arkadaş yazdı. Çitinlerin hepsini alabilirim diye. Ben de Warrior göğüslükleri hariç 500K'dan vereyim dedim. Kabul etti. Biraz ucuza sattık kendimizi ama verelim gitsin. Her parti için 4.5M alıyoruz. Z5'te bakmıştım 500K'ya koymuşlar çünkü bu çitinleri. Dedim piyasasını bilmiyoruz, çok şey yapmayalım. Şöyle Warrior göğüslüklerini de dahil edeceğim. İkişer M'den onları saydım. 6, 2.5'da burası 8.5 koyacak arkadaşımız. Hiç ikiletmedi beni sağ olsun. Buradan SVQP dostumuza selam olsun. İyi, çitinleri de sattık. Hemen gelelim eBay'leri, Raptor'ları satmaya. Şu takları da satalım. Şuraya kuralım pazarımızı. Iron Bow ne kadar olmuş? 1333. Raptor 8900. Okey. Dostlar şöyle bir pazar koyduk yine.
Ben şimdi yatıyorum işte. Hadi görüşürüz. Dostlar pazarımız bereketli geçmiş. Neredeyse her şey satılmış. Bir bozdum pazarı. Ruby Earring almak için çalışmaları başlatmam lazım. Z3'e giriş yapacağım o yüzden. Z4'tekiler çok item yüklemiyor, kıymetli item. Boğazlarım çok kötü ağrıyor ya. Niye böyle oldum anlayamadım. Bankamızda ne var ne yok. Bir şey kalmamış gördüğünüz gibi, ıvır zıvırlarla uğraşmayalım şimdi. Gerçi Ruby'ye gidemem Z3'e. Para yok. 600 650'ymiş diyorlardı. 390 M paramız var. 13.5 çektim. Farmdan gelirken 13.5 vardı sanırım üstümüzde. Tekrar farm slotumuza gidelim. Biraz XP kassın çar. Dostlar warrior DC olmuştu. Çarlar yatmış. Tekrar topladım. Üstlerini boşalttım falan. Sabaha karşı CC Priest de DC olmuştu. İki kere yattı yine çarlar maalesef. Benim çarlar XP kasmıştı. Kastıklarını kaybettiler. Diğer taksitteki müşterilerimiz güzel XP kasıyor burada. Bende DC Pre var. Burada 80k civarı XP geliyor. DK'da bile 26k civarı geliyor. Neredeyse 4 katı diyebilirim. 3 katını geçiyor yani. Startı verdim ben, başlattım. Slot açılana kadar Magel'e destek veriyoruz. Açması basit zaten, agresif olmadığı için moblar teker teker yatıyorlar. Bakın 93k XP geldi bana DC Pre ile. Gerçi BD ve kağıdı da bastım, ondan dolayı oldu ama diğer çarlar da 82k XP alıyor. Dörtlü slot dönüyorum burada. Diğer ikisi çok uzakta, git gelle zaman kaybediyorlar. Gördüğünüz gibi dörtlüyü dönüyoruz ve bekleme yapıyoruz. Warrior asas ikisini verdikten sonra atağı bayağı arttı. 300 damage kadar fazla vuruyor diğer Warrior'dan. Morkis de var gerçi ama olsun. Bu sesim ne arkadaş ya. CC Priest'e atak yaptırmamam gerekiyor. Onun geniye hammer'ına yazık olmasın. Rahat dönebiliyoruz ya zaten. Atak modunu açtım. Yerinden kıpırdamamasını tercih ettim. Sadece malis atacak moblara. Ve recovery kısmında %40 yaptım. DB Priest elini atacak. Çok ölecek gibi olursa CC Priest ile destek sağlayacağız. Yalnız burada charların hepsi mana yiyor. Özellikle DB Priest 1000 küsür tane mana yedi buraya geldiğimizden beri. O gideri de hesaplamak gerekiyor. Hesaplamayacağım ama kastığımız potlar vardı. Oradan kullanıyoruz. Bir müddet sonra bitecek ama. Paramından bile daha fazla XP verir burası. Yani bunun üstü Titan, onun üstü yok zaten. Darkstone, Titan, Boro. En iyi XP kasılan slotlar. Boro'yu kapattık. Dostlar arkadaş bir gün daha kasacakmış burada. Bir günlük taksi ücretini daha almış olduk yani. Boro'nun high class attığını da öğrenmiş olduk. Iron Bow almıştım gece uyurken. Şart aldık, onu kayda aldım. Bir tane de MD aldım şimdi. Bir Raptor kaldı, onu da atarsam tam olacak. Hadi bakalım. Güzel coin veriyor bu arada. DK'nın çarpı ikisini düşünün. DK'da günde 40-45 arası coin alıyorduk. Burada 80-90 arası coin alırız herhalde. Sadece coinlerle buranın masrafı çıkar gibi geliyor ama bir hesap edelim geceye kadar. Buraya geleli 10-12 saat civarında oldu. Heyecanlıyım buranın raporuyla alakalı. Çok bir beklentim yok ama tahminimce 1-1.5 GB falan kalır herhalde. Taksilerle birlikte. Bakacağız.
Öyle dünya yok ya. Sen boş konuşuyorsun ya.
Manes vakti geldi, bir Manes'e girelim. 60 orbumuz vardı, bunu bir çoğaltalım. Hemen de kırdıralım Manes sonunda VIP'lerimizi alalım. Mage ile buraya geleli 1 saat kadar oldu. %1'i geçkin XP artışı oldu. Blue dostumuz 75 oldu. Punkfire Sedat dostumuz 81 oldu. Haydi bakalım bir Manes yapalım. Bir 10 tane daha Manes orb alıyoruz. Ben şu Manesleri bir vereyim de geleyim. VIPK'imiz 11. aya kadar vardı. Bunları biraz daha çoğaltalım. Keşten tasarruf sağlayalım. Yükseltelim. 11. ayın 10'u, 11. ayın 17'si. Çok güzel oldu. Etkinliğin etinden sütünden faydalandık. Tekrar gidelim slotumuza, XP'mize bakalım. Dostlar, XP'li Warrior'umuzu getirdik. Bilgisayara bir format attım. 2 gün boyunca girememiştim. 5 gün premiumu kalmış onun da 79. Burada 80 olur yarına. 400K'ya yakın XP geliyor çünkü XP ile. Mage'yi partiden çıkarttım. Bunda da bir 7M coin varmış. Artı 7M coin diyelim. Onu da üzerime çektim. Şimdi biz Mage ile bir dolaşalım bakalım. Pazar mazar bir şeyler yapalım. O çarda da bir tane Raptor varmış, onu da çektim. DK slotuna tatile gitmeden bırakmıştım. Orada üzerine düşmüş. Onu da şöyle aldık üzerimize. Bir bakayım bu bizim DK'lar dolu mu boş mu? Gideceğimden değil de öylesine bakayım sadece. Evet, slotlar dolu. Z4'e geçeyim. Pazar kurayım, en azından bir edit yapacak vaktimiz olsun. Bugün video gelecek inşallah. Dostlar, LR Fingo Enes dostumuz <laughs> heves etmiş, o da YouTube'a içerik çekiyor. Yarım ele yarım mage. Gerçi mage parti yapacaksın değil mi kanka?
Yani hem Magem var hem Melem var. İkisini de yapacağım.
Ortaya karışık. Şimdi onu klana alacağız. İki tane sıfır karakter açmış. Onların hemen görevlerini yapmış da zaten. Kalanları da yapıverelim. 40 level olmuşlar bunlar. Ha, biri 33.
İşte bunu bir 35'e atarsak Lüfer sonunda güzel görevlerini yaparız.
Şu karşıdaki görevleri de veriver ya. Kanal linkini de aşağıya bıraktım dostlar. Tamam, çok güzel oldu. Şuradaki görevleri de alıcı hemen yapıverelim. Dostlar, Enes dostumuzun çarlarını 57 yaptık. Daha görev yapıyorduk da ben FT vakti olunca FT'ye kaçtım. Şu anda 3 dakikası var kaydın olmasına. Yetişelim de bari bir mavi kutu alalım. Dün çekmedi, bugün çeker inşallah. Buradan Eagle Paw dostumuza selam olsun. Oh be, çekti sonunda. Şöyle bir mavi kutuyu kutlayalım aradan. Keyfimiz yerine gelsin, bugün boş çalıştık. Çar yattı maalesef. Arkadaşımız hel atacak da göreceğiz. 3 tane priest var. Ne demeye aldıysa. Canım fena sıkkın vallahi ya. Ben bir gideyim de slotumun başına. Kendime bir slot arayayım ya. Dostlar, Evil Wizard slotu boştu. TS alayım da çarlara bir orayı deneyeyim tekrar. 299'a koymuş arkadaş. 170 tane var. Yani 170 tanesini 51M tutuyor dostlar. TS'leri çektik anasını satayım. TS'leri aldık. 50M gitti. Taksi parasını TS'ye verdik. Ev ile gidelim. Bir bismillah diyelim. Belki slotu çok severiz. Size de tavsiye ederiz. Sizin için de iyi bir içerik olmuş olur. Hep aynı slotlardan Sıkıldığınızı duyar gibiyim. Boro'da potumuz bitti. Boro'ya pot dayandıramadık. O yüzden slot değiştirme kararı aldım. Normalde bir hafta döneyim falan demiştim ama drop atmıyor. Heyecan yok abi. Bana heyecan lazım biraz. Dostlar çarları Boro'dan çekiyorum. Şöyle üzerlerine TS'leri dağıtacağım. Bir tur TS'li takılalım. Tamam, şimdi şu taksi çarlarını bir uzağa çekeyim de ölmesinler. Gece gece adamları uyandırmayalım. Burada kaç saattir farm yapıyoruz onu bir analiz edelim öncelikle. 22 saat olmuş dostlar. 22 saatlik bir analiz raporumuzu çöpleri sattıktan sonra paylaşalım sizlerle. Dostlar slottaki dropları, coinleri üzerime çekiyorum. DB Priest'te biraz mavi desteği sağlayalım. Slottaki gelirlerimizi de çekelim. Droplar şurada biriksin. Dostlar 22 saatlik Boro farmımız bu şekilde. Toplamda 104.9 M karımız söz konusu. Detayları durdurup bakabilirsiniz. Çok verimli bir slot olmadı benim için. Taksi olmasaydı başa baş diyebilirdik. XP kastı ya, öyle söyleyeyim yani. Çarları da yatmasa iyiydi ama birkaç kere yattılar. Düşen droplar da bu şekilde. Şöyle sallayalım bir şuraya. 475 M paramız oldu. 650 olduğu zaman bir Ruby 2 alacağız nasip olursa. Şimdi ben slotuma tekrar geçiş yapıyorum. Evil Wizard döneceğiz. Bir bakalım, deneyelim orayı. TS'lerle giriş yapacağız. Birazdan kaydı açarım. Dostlar şu anda altılı Evil Wizard slotuna oturduk. Seri seri TS'lerle dönebiliyoruz. Çarlarımız sağlam, problemsiz bir şekilde. Yalnız burada deli gibi mana harcarım ben. Burada daha az atak veriyor. Warrior'lar 1800 vuruyor. Burası zarar yazacak ya. Manalar 24 saate potum yetmeyecek ya. Dostlar slot giriş bilgilerini verelim o halde. Kayıttayken bir tane bes aldık. İlk drop'umuz hayırlı olsun. Vallahi burada deli gibi mana açıyoruz. En sağlam varıyorum bile 1700-1800 vuruyor. Her skill'de yaklaşık 150-200 mana harcıyor yani. Sizin güzel hatırınıza döneceğim burayı da. Bakalım ne olacak. Biraz masraflı olacak bizim için ama bir 12 saat ya da 24 saat mana yetene kadar döneceğiz burayı. Mananın bittiği yerde bırakırız.
Bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Sizin için dönüyor.
Abo. <laughs> Arif benim yerime dilencilik yaptı.
Dilencilik değil kanka. Şimdi ben sana dön dedim orayı.
Hizmet. Evet.
Yani hep aynı slotlara dönüyoruz. Ben sana dön dedim, farklı içerik olsun. Merak edenler vardır. Merak edenlerin merakını giderelim. Masraf bizden, beğeni onlardan.
Mantıklı. Eyvallah kardeş.
Eyvallah.
Dostlar şöyle slot giriş bilgilerimizi verdik. Coinler sıfırdı zaten. Ya hak dedik, başladık. Bakalım ne olacak. Karşıda iki çarımız takside bekliyor. Üçlü üçlü altılı slot dönebiliyoruz burada. Seri seri dönüyorlar şu anda TS olduğu için. Bir tane de bus alıyoruz. Güzel bir başlangıç oldu bizim için. Kaydı açık bırakacağım. Eğer çarlar yatmaz da sağlam bir şekilde yürürlerse ne gelmiş ne gitmiş sizlere bilgisini veririm inşallah. Sabah görüşürüz. Saat gecenin 4.30'u yatış modu bizi bekler. Haydi eyvallah. Dostlar bir bus daha alıyoruz. Maşallah maşallah. Çok geçmedi bakın şurada. Ve burada. XP'tem atacak burası ya, öyle hissediyorum. Slot açık maşallah. Sıkıntı yok. Yiyeceği kadar manayı yesin. Hak ediyor burası. Devam.
Dostlar, taksideki müşterimize X-Raptor düştü. Hayrını görsün. Nasibi açıkmış. Taksi parası çıktı. <laughs> Of of.
Oğlum sen ne bahtsız bir adamsın ya.
Neyse. Bizim için slotun drop'u önemliydi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Muzaffer kardeşimiz görmüş oldu.
Hayrını gör. <laughs> Ulan arkadaş ya. Daha 5 dakika önce dedim ki taksideki adamlara Raptor çıkarsa taksi parası bedavaya geliyor dedim. <laughs>
Bir de diyor ki X-Raptor ya adama gider.
Muzo ne yap biliyor musun kanka? Buradan bir mob çek adama, adam ölsün. <laughs> Drop gitmesin ama.
<laughs>
Aynen öyle.
Gitsin abi, mana gitsin yani. Bir slotun gideri var diye mana gideri. Ben orada durmayacağım. Bak bir X-Raptor atıyor. 30 M. Bu 24 saat sen dön buraya bak kaç tane Raptor atacak. X İB'si var bunun, X I'si var.
Kanka bir tane X-Raptor 24 saat bir çarın bütün masraflarını karşılar.
Mirage'i var. Öyle zaten.
Ama burayı bir uzun süreli dönsem iyi olur aslında ya, değil mi?
Yani bir çek bakayım. Hele bir 24 saat çek hele. Bir bak bakayım ne atıyor.
Dostlar yine bak geldi anasını satayım ya. Bu hata niye veriyor abi ya? Bu hatayı çözmem lazım ya. Doğru dürüst farm yapamadık bunun yüzünden. Priest bug hatası veriyordu. En önemli çarı olduğu için diğer bilgisayardan girdim onu. Şimdi Mage aynı hatayı vermeye başladı. Sedat dostumuzda 2000 tane mana varmış. Bu slotta mana yaktığımız için ondan manaları satın alacağım. Sağ olsun yardımcı oldu. Bir 1000 tane kadar aldık. Dostlar manaların karşılığında 3 tane buz, bir tane bes verdim. 1800 tane mana aldık. 4.5-5K gibi gördüm yani. Bir tane busumu iade etti. Slottan bir tane bus almıştık. Bunu koydum. 3 tanesi daha önceden vardı. Bunları bankaya atmayı unutmuşum.
Dostlar geldim. Çarlar yatmıştı. Bu arkadaş dönüyordu. Ona adam gibi yazdım, dedim ki çarlar yatmış, getirdim, başlatacağım dedim. 2 aydır tuttuğum yer kasaya ne gerek var? Boş yer zaten vardır. Çart çurt vesaire demiş. Okuyun işte dostlar ya. Dolu slota gelmedim. Burada ben vardım diyorum. Ben 2 aydır dönüyorum. Geceli gündüzlü başka yere git diyor. 8 tane çarımla ben mi gideyim sen mi gideceksin? Burayı ben parselledim diyor. Şöyle hızlı hızlı iniyorum dostlar. Herhalde arkadaşla anlaştık sonunda. Bir kalkayım bakayım dedim. Çarlar yatmış. Ben şimdi bir daha yatıyorum dostlar, görüşürüz. Gece yatarken bir tane XPE almıştık. Şimdi bir tane daha alıyoruz. Çok güzel oldu. 8'e mi diyor zannediyorum. 1 saatlik giderimiz çıktı diyebilirim. TS'ler bitti, ona rağmen rahat bir şekilde dönüyoruz gördüğünüz gibi. Yani buk muk cart curt DC falan olmazsa ölmeden burada yaşayabiliriz. Potlarımız bitene kadar. Ama işte aksilikler peşimizi bırakmıyor. Dostlar şöyle göstereyim. Priest'te bir tane Raptor aldık. Expolite tadından yenmezdi ama olsun, bu da yeter. Buna da şükür diyoruz. Devam. Fazla geçmeden bir Raptor daha geldi dostlar. Maşallah. Yokluğu kötü ya. XP de gelecek bunun, inanıyorum. Bugün 3 Raptor aldım ben. Bir tane de XP aldık. O da taksiye düştü 4. DK'dan çok daha iyi ilerliyoruz şu anda. Gün sonuna bakacağız. XP'ler de var. Kaldığımız yerden devam. Yani droplar bilgisayarın başına oturmamı bekliyormuş. Bir tane de bu saldık dostlar asasa. Şunu da atalım kasaya. 3 tane vardı buraya geldiğimizde. 2 tanesi bu slotun, 3 tanesi kasada olandı. Şöyle güzel gidiyor gibiyiz bakalım. Dostlar bir tane de BES alıyoruz. Daha yeni kayda girmiştim. Maşallah yağdırıyor Rabbim. Gelsin şöyle, hayırlı olsun. Ben şimdi bu gazla bir Z3'e geçeyim o zaman. Warrior'lara bir Ruby takı alayım. Param yeterse 4 tane alayım. Bankada ne vardı? 400. Aynen 6 GB'den alırsak 4 tane alırız. Tabi var mı yok mu onu da bilmiyorum da. Haydi o zaman geçelim.
Evet, uzun bir bekleyişin ardından Z3'e giriş yapabildik sonunda. Nihayet diyelim. Şöyle bir Ruby Earring'lere bakalım. Şimdi Ruby Earring artı 3'lere bakıyoruz. 635'e var. Hepsine PM attım, bıraktım bakalım. Dostlar 2 GB'nin 1300'ünü bankaya sallayayım. 7 GB üstünde dursun, bir tane Ruby alacak gibiyim. Şunları da pazarda satalım. Şu NPC'yi satacaklarımızda NPC'yi satalım. Warrior'a bir tane küpe alacağım. 665'e koymuş. 625'e bırakacak dostum. Bunu almak istiyorum ben yüksek müsaadenizle. Bir küpemiz olmasın mı yani şimdi? 625 M hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bunu da Warrior'umuza aktaracağız. Dostlar bir pazar kurdum. Ben bir yarım saat 45 dakika kestireceğim. Bu şekilde 118 M hepsi satılırsa hadi bakalım ya nasip dedik. Ben kaçtım, görüşürüz. Pazarı bozdum. Devil Never dostumuz Raptor'ların ikisini çekmiş, diğer ikisini de almak istiyor. Trade'den vereceğim. 4 tane de bus istiyor. Şuradan da 4 bus çekelim. Onun da işi görülsün. Bizim de işimiz görülsün. Böyle trade'imizi aldık. 2 tane Raptor, 4 tane bus veriyoruz. 26.5 M hayırlı olsun. Devil Never Cry dostumuza buradan selam olsun. Onyx de yakıyor ha maşallah. Dostlar şöyle ikinci pazarımızı kurduk. Biraz kestireyim artık, haydi eyvallah. Pazarda bir hareketlilik yok şu an için. Buradan GG61 dostumuza selam olsun. Mesaj iletmiş sağ olsun, ona da selam göndermiş olalım. Dostlar Ruby alacaktım ama Sasuke'yi adam 950'ye bıraktı. Dün 990'a almıştım Warrior'a bir tane. Diğer Warrior'umuz da lazımdı biliyorsunuz. Ona da bir tane çekelim. Parayı bitireceğiz yine ama mecbur lazım, ne yapalım. Bankada 950 kaldı. Şöyle trademizi attık. 950 M'den İtemimizi aldık, hayırlı olsun. Buradan Nefarius dostumuza selam olsun. Güzel bir ticaret oldu bence. Şu rubileri de bir bulsaydık bir tane alabildik. Diğeri lazım abi. Dostlar buradaki adam cevap vermiyor. 3 saat olmuş. Diğerini 625'e almıştım. Bunu da 635'e çeksem mi çekmesem mi? Çekelim de iş görsün ya. Çarı slota bırakmayı düşünüyorum. Ya da biraz mavi pot stoklayalım burada. 635'e gel kardeşim. Bu takılara bu paralar vereceğim aklımın ucundan geçmez diye yemin ediyorum. Yüzüne bakmazdım bunların ben. Meğersem milletin varmış bir bildiği. Parayı bitirdik. Bankada da pek bir şey kalmadı. Evil Wizard slotu için biraz pot almam gerekiyor. Şundakileri alayım. 5K güzel rakam. Buradan Ansenleri Berva dostumuza selam olsun. 4100'den de biraz pot stoklayalım VIP key'imize. Sonra çarı slota götürelim. Hepsinin potlarını takviye edelim. Evil Wizard slotunu aşırı beğendim çünkü. Bugünkü raporumuz heyecan verecek. Dostlarım Mage ile pot stokluyoruz. Şöyle aşağıdan da gördüğünüz gibi 5000 tane pot oldu. Arkadaşın hesaba yazdım. Şöyle yazmış. İkram istedim, ben kardeşiyim demiş. 4-8'den ver, vergi düşmesin cart curt dedim. Maalesef veremem, o ne dediyse onu yapıyorum ben demiş. 5K'dan pazardan çekiyorum. Ufak hesap, çok önemli değil de alışkanlık olmuş, pazarlık yap yap yap. Şöyle çekelim. Kasa kazansın.
9999 yapayım. Slota gideceğim. Çarlara bir bekleteceğim. Pot desteklerini sağlayacağım. Sonra TS'leri basıp tekrar slota giriş yapacağım. Evet, Z5'e geçeyim. Slotumun başına geçeyim dostlar. Potları da bir dağıtayım 2 dakika. Geliyorum. Slotumuza geldik de potları az uzakta verelim. Önce şu takılarımızı bir verelim Warrior'a. Çok sağlam olacak be. Opal'i aldık buradan. Diğerini aktarırız Opal'i de. Priest'te pota gerek yok. Ama Priest'te coin atacağım. MP Maestro çok fazla coin harcadığı için sıkıntı oluyor. Hatta Priest'te kitap desteği sağlayalım biz. Bütün çarlardan Priest'te coin atayım. Bir kitap alalım ona. Kitapları bitmiş. Şimdi Warrior'a verdik. Priest'e verdik. Asas'a pota gerek yok. Okçu zaten pot biriktiriyor. Bu Priest'te ciddi bir pot desteği sağlamamız lazım. Çok fazla içiyor çünkü o. Hepsini ona versek de olur yani. Startımızı verdik. Ya nasip. Hepsinin eksikleri tamam. Ben şu çarkları da bir çevireyim. Dostlar slota girdik. Bakın şöyle göstereyim. 3 mob kestik. Bir tane X Priest Impact. Çöpte olsa X item düştü. Bir tane de boost düştü. Bu ne nasip ya maşallah. Dostlarım böyle devam. Ben kaçtım, akşam gelirim. İnşallah bir problem olmadan takılırız. Hatta Mage'yi şöyle karşıya koyayım da risk olmasın. Canı biraz düşük Mage'nin. Diğerlerine istinaden. Haydi eyvallah. Dostlarım bir tane Raptor alıyoruz. Punkfire Sedat dostumuza düştü bu da. Slot bence başarılı abi. 3 saat kadar burada AFK kalacağım. Geldiğimde olup biteni sizlere söylerim. Taksimizin birisi bitti. Daha yeni partiden çıktı o. Yaklaşık 3 saat kadar dışarıya gidip geldim dostlar. Şimdi JR vakti 22.40'da bir JR'mize gireceğiz. Tovn atayım ben Mage ile. Eğer girebilirsek bir JR'ye tıklayalım. Hadi bakalım. Tıkladık ama ne olacak bilmiyorum. Buradan Rebo dostumuza selam olsun. O da JR'ye tıkladı. Karus 10 kişi tıklamış. El Murat 8 kişi. Herhalde Z5'te pek JR'ye giren yok. Bu durumda muhtemelen beni çekmez. Çünkü 83'lere öncelik gösterdiği için. Evil slotu şöyle iyi gidiyor gibi. Güzel droplar aldık. Bugünkü raporu heyecanla bekliyorum. Ben de merak ediyorum, kazandık mı? Kazandıysak ne kadar kazandık? Bakacağız, göreceğiz. Hadi bakalım, çekecek gibi ama çekmedi. Red yedik. Slotumuza gidelim. XP'mize bakalım, en iyisini yapalım. Bizi beğenmedi JR. Bayağıdır drop atmıyordu slot. Ardı ardına iki tane bes aldık. Birisi Sedat dostumuza düştü. Devam. Yaklaşık 21-22 saat civarında oldu slota geleli. 2 saat sonra raporumuzu vereceğiz. Heyecanlandım şimdi. 2 saat sonra görüşürüz dostlar. Dostlar bir tane buz daha düştü. Sedat dostumuza düştü o da. Bir 10 dakikada 2 bes bir buz aldık yani. Devam. Dostlar bir 5-10 dakika sonra 24 saati dolduracağız. O yüzden ben şöyle sırayla hepsinin droplarını çekeyim yavaş yavaş.
Dostlar bütün droplarımızı aldık. Ben bir tohum atayım, raporumuzu vereyim. Çok sağlam bir farm yaptık, ben size söyleyeyim. Aşırı sağlam bir farm oldu bence. Öyle hissediyorum yani. Tamam, bunları satalım. Kalan sahalar bizimdir. Bayağı bir drop'umuz var. Raptor'ları bir sıraya koyalım. X Raptor'u aşağıya koyalım. X E E'yi şöyle yapalım. X Shard, X Y B hepsinden verdi. Hepsinden. Bir Raptor daha varmış burada. Ucuz X bitenlerini en alta koyalım şöyle. Yer kalmadı. Bu şekilde düzenledik. Ben mi tabloyu oluşturayım? Dostlar rapor için liste oluştururken şuradaki ikinci 24 saatin drop'unu görmemiz peki. Mevlam yağdırıyor. Evil Wizard bizi bayağı bir hızlandıracak. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Dostlarım 24 saatlik Evil Wizard farm sonuçlarına bir bakar mısınız? Ivır zıvır yazdım. X, Deep Scar, X, Elixir Staff vesaire gibi şeyler için 14-15 parça vardı. 13 yazdım. 1M'den vurdum bunları. Detayları burada belli. 2 tane taksimizi de yazdım. Ayrıca taksiye de droplar düştü. Buna rağmen giderleri çıkınca 2 GB kar kalıyor. Serimizin en karlı farmı oldu. Hanemize hayırlı olsun. Slotumuza girişimizi yapacağız tekrar. İtemlerimizi bankamıza sallayalım. Envanter full doldu. Bu arada şunu da söyleyeyim dostlar. Bu raporda coin'e bakarsanız 25M yazıyor. Yaklaşık 15-20 M'lik Priest'e kitap aldım. Onu söylemem gerekiyor. Burada biraz da pot harcadık. Yaklaşık bir 10.000 adet kadar pot harcamışımdır belki. Onu da yazmadım giderlere. Kastığımız potlardan kullandığımız için bilginiz olsun. Priest'in kitaplarını slottaki coin'den doldurdum. Gelire yazmadım. Biriktirdiğimiz potları da gidere yazmadım. Bir sonraki farmda pot giderlerini ekleriz. 3 GB paramız oldu bankada. 50 M bir TS harcaması yapmıştık. Masraflara TS'yi de yazmayı unuttum ya. Bir 3-5 M de TS'den düşelim. Alışık olmayınca TS basmaya onun hesabını yapmayı unutmuşum. Çok mühim olan şeyler değil ama. Şöyle yerleştirdik Raptor'ları, XP'leri vesaireleri. Ben bir C2'ye gireceğim. Şimdi buradaki slota dün dönen arkadaşa 24 saat müsaade istemiştim. Lafımız yere düşmesin. C2'ye bakayım da boşsa buradan devam edelim. Dostlarım 30. bölümü burada sonlandıralım.
Yeni bölümü heyecanla bekleyin. Güzel şeyler bizi bekliyor. Rekor farmlarla devam ediyoruz. Serimizin en kaliteli farmlarından birisi bu oldu. Umarım sonuna kadar seyretmişsinizdir. Şimdiden ilginize alakanıza çok teşekkür ediyorum. Haydi eyvallah. Kendinize iyi bakın.